Ablam ve eşi 3 yıl önce boşandı. Yine şiddetli geçimsizlikten dolayı boşandılar. Bu boşanmadan sonra babasına çok düşkün bir çocuktu. Yani her çocuk gibi anne babasının yanında arıyordu. Bu yüzden ablam yani sürekli iletişim halinde kalmak zorunda kaldı eski eşiyle. Bu olay başımıza 2-3 kez daha geldi ve yine darp raporu, uzaklaştırmayla tekrar tekrar yaşadık bunu. Dün ablamdan biz haber alamadık. Dün babasındaydı. Dün ablam alacaktı, sonra anneanneme geçeceklerdi. Sonra biz ablama ulaşamadık, aradık ulaşamadık. Ben annesinin evine gittim eski eşinin. Onun da haberinin olmadığını öğrendik. Sonra ben dönerken arkadaşlarım beni aramaya başladı. Yani işte bu video acaba ablam mı diye. Ben de bunu videodan öğrendim yani. Yani yaşadığım travmayı düşünelim. Bir de benim yaşadığım travma buyken olayı onların yanındayken yaşadığını bir düşünelim. Yani 5 yaşında orada bağırıyor. Anne diye bağırıyor ve babası hiçbir şekilde dönüp de ya bilmiyorum, insan duyguları olan biri bence bu şekilde hareket edemez. Yani acımadan devam ediyor yapacağı işe. Canice devam ediyor. Ve çok açık bir şekilde videoda da görüldüğü gibi öldürmeye çalışıyor. Şans eseri kurtuldu. Yani bu şekilde yine şikayetçi olduk. Ablam hastanede şu anda. Hayati bir tehlikesi yok çok şükür ki. Ama bir süre gözetim altında kalacak. Yani tek istediğim bu gerçekten artık bir rol modeli olsun. Yani gerçekten desinler. Ben ne yapıyorum, yapamayayım, benim böyle bir şey yapmaya hakkım yok desinler. Öyle bir ceza alsın ki insanlar artık tırsın, buna cesaret olmasın istiyorum. Yani gerçekten bitsin bu olaylar artık. Yarın ben başka biri için hashtag açmak istemiyorum çünkü.